Selam arkadaşlar.
Selam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, bugünkü toplantımız diğer toplantılarımıza nazaran biraz daha kısa sürecek. Niye diye sorarsanız, bugün şirketimizde çok önemli ve değerli bir müşteri ağırlayacağız. Yaptığımız işlere bakacaklar.
Kara bahtım, kör talihim. Hadi göster kendini.
Eğer bu gelecek olan müşteri yaptığımız işleri, iş disiplinimizi ve çalışmalarımızı beğenirse bu sefer turnayı gözünden vurduk demektir. Yani bugün bahtımızın döndüğü gün olabilir. İyi yönde tabii. Çok iyi yönde.
Ne şirketi peki bu?
Lof. Lord of Fire. Ateşin efendisi.
Ateşin efendisi kim acaba?
Mırıldanma Ali. Mırıldanma. Rüzgar.
Patron.
Bu noktada sana çok iş düşüyor. Biliyorsun ki yaptığımız tasarımlar, yaptığımız grafikler yeni müşterileri etkileyeceğimiz en önemli nokta. O yüzden senden iyi değil çok iyi bir çalışma bekliyorum, tamam mı? Bana çok iyi bir portfolyo hazırlamanı istiyorum.
Tamam patron, merak etme, o iş bende.
Güzel. Çok güzel.
Benden istediğin bir şey var mı Bora?
Yok Tuğçe. Yani şimdilik yok.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Benim dışarıda işim var. Çıkıyorum.
Güzel. Ee, benim de çok acil bir işim var. Çıkmam lazım. Döndüğümde sizden ön çalışmaları görmek istiyorum, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Herkes işinin başına. Buyurun.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de şu şeye bir bakayım. Grafiklere şimdi rüzgar başında güvenemedim çünkü. Geçen mesela grafik istedim. Adamdan grafik istiyorum, bana GIF gösteriyor. GIF. Ona bir bakayım.
Bana bak bana. Çok konuşuyorsun, yakacağım seni, haberin olsun. Tamam mı?
Ha.
Haydi. Kolay gelsin.
Tamam.
Kolay gelsin kuzen. <clears throat> Ben bu baht olayını sevdim biliyor musun? Çok sevdim. Şimdi ben gidiyorum ya.
Hı.
Şirket sana emanet ada.
Hı?
Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Ay ama yapma böyle ya, yapma. Bu kadar iyi olma. Yapacaklarım için şimdiden senden özür dilerim Bora.
Haydi arkadaşlar. Evet. Action Ceyda'cığım. Son altı ayda portalımızın tıklanma grafiğini istiyorum. Rakip portallarla olan karşılaştırma istatistiklerinde anlaştık mı?
Tamam, ben de.
Sedat'cığım, referans şirketlerimizin logolarını ve şirket için tasarladığımız tasarımların otuz beşe elli fotoblok uygulamasını istiyorum. Anlaştık mı?
Tamamdır, ben de.
Meltemciğim, eski işlerimizden otuz saniyelik bir video klip istiyorum, okey? Tamam.
Tamam, ben de.
Haydi arkadaşlar, haydi. Where is the hareket, there is the bereket. Unutmayın. Yol almak istiyorsanız hızınızı zamanla çarpacaksınız. Yani formül basit. Yol eşittir hız çarpı zaman. E hadi o zaman. Seviyorum bu tansiyonu.
Allah'ım, Allah'ım günahlarımı affet. Ama başka çarem yok. Bora'yı kötü bahtı inandırmam lazım.
Ne oluyor? Allah kahretsin. Allah kahretsin!
<clears throat> Ne oluyor ya? Tamam arkadaşlar, panik yok. Panik yok.
Evet, panik yok gerçekten, sakin. Ee, ben halledip geliyorum şimdi hemen. Sakin.
Tamam, tamamdır.
Güzel.
Arkadaşlar panik yok. Birazdan zaten jeneratör devreye girer. Kaptanınız konuşuyor. Haydi devam. Devam.
E nasıl yapacağım? Her şey bilgisayardaydı ya. İşte.
Ne oldu? Bip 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 bip. Çalışmıyor bu. Çalışmıyor. Benzini bitmiş. Bunların benzin neden ben bakayım bunların? Her işi ben yapayım ya.
Kimse yok mu? Elif! Asansörde kaldım. Koş yardım getir, koş! Bu jeneratör niye çalışmıyor? Tamam Bora, sakin. Çözeceğiz, sakin.
Ya üf.
Bora Bey asansörde kalmış.
Ne?
Asansörde kalmış, bekliyor adam.
Nasıl ya?
Bora Bey, Bora Bey asansörde mi?
Şey, çabuk, çabuk teknik ekipten birini çağırın. Çabuk, çabuk. Alo. Evet.
Arkadaşlar sakin. Ali Bey jeneratöre gitti, halledecek. Tamam? Sakin.
Bora Bey, Bora Bey iyi misiniz? Bora Bey.
İyiyim, iyiyim Ada, sen nasılsın, iyi misin?
Ha?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ha iyi ya. Aa işte bakın ben size dedim. Ben size dedim, siz beni dinlemediniz. Ah kötü ah kötü bak kara kara bulutlar tepemize dönmeye başladı.
Ada! Ada! Elektriğin kesilmesinin seninle ne ilgisi var?
Var, çok var.
Ya bu jeneratör niye çalışmıyor? Hadi halledin şunu.
Jeneratör.
Kuzen, ne yapıyorsun orada?
Neredesin lan sen?
Aha. Kuzen şey gibisin ha, bu e, vitrindeki cansız mankenler gibi. İndirimde mi?
Komik misin lan sen? Ha? Ben gülüyor muyum? Komik misin sen?
Hayır.
Bak çıkınca döverim seni.
Hayır.
Bu jeneratör niye çalışmıyor?
Sakin.
E, jeneratör devreye e, girmedi. Benzini bitmiş zaten, jeneratör devreye girse de şey, e, asansör jeneratöre bağlı değil. Ya.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım?
No.
Adaptasyon mu sağlayayım? Burada yaşamaya mı başlayayım? Ne yapayım?
Hayır olmaz.
Ada karşında olsa yaşarsın da.
Ne diyorsun? Ne mırıldanıyorsun?
Ali Bey ben buradayım, duyuyorum.
Hop!
Ben de buradayım Ada. Ben de buradayım, yalnızdayım. Ee, şey, e, ben halledeceğim kuzen.
Ne?
Sen e, çıkaracağız seni, rahat ol.
Hadi bir zahmet.
Tamam, halledeceğim. Ben şimdi çocuklara söylüyorum asansörü halletsinler. Ben benzini alıp geleceğim.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Şey yapmayın.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim hadi.
Nef nefes alma, oksijenini şey yapıyorsun.
Çıkınca seni dövmezsem adam değilim.
Geliyorum hemen.
Bana öyle bakma Ada. Bunun seninle bir ilgisi yok. Duyuyor musun beni? Bunun seninle hiçbir ilgisi yok.
Ha?
Bunun diyorum. Seninle hiçbir ilgisi yok.
Ben de seni. <laughs> Okay.
Ne? Ya.
<laughs>
Ada. Ada.
Ha.
Halledin şu elektriği. Şu anda benim buradan çıkmamdan daha önemli. Tamam mı? Hadi. Hadi.
Oğlum ya.
Ada. Ada. Gel. Ben bahta mahta değil, sana inanıyorum, tamam mı? Sen bu işi halledersin. Hallet şu işi. Sana güveniyorum.
Nasıl halledeceğim ben ya?
Rüzgar, Rüzgar kapıyı itti.
Çek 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 çek. İyice çek çek iyice.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Deli misiniz siz?
Açılacak açılacak hadi.
Olmuyor. Bo Bo Bora Bey, pırıl, pırıl.
Ne bu ne?
Pırıl, pırıl.
Pırıl pırıl pırıl.
Pırıl.
An anahtar, anahtarı unutmuş.
Salak.
Bunun seninle bir ilgisi yok Ada. Tamam mı? Bunun seninle bir ilgisi yok.
Rüzgar hadi bir daha, bir daha bas, bas.
Arkadaşlar bu kapıyı birazcık açsanız da ben çıkamam zaten. Yapmayın. Yapmayın.
Yap yap yap. Çıksın çıksın.
Yapmayın, yapmayın. Gerek yok. Ali nerede?
Nerede Ali? Ali Bey! Nerede kaldı bu Ali Bey?
Geliyor, geliyor.
Geldim. Geldim. Geldim kuzen.
Ali, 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 Ali Bey.
Geldim tamam.
Neredesin lan sen?
Heh, e, bunu ben şey yapıyorum şimdi.
Tamam.
Ulan Ali.
Ha aşkım aldın mı?
Aldım aldım hadi bir an önce halledelim şu işi. Gerçi bizim aramızdaki elektrik tüm şehri aydınlatmaya yeter ama.
Ali bak böyle bir durumda bile muzdarlık peşindesin ha.
Ne yapayım, her yer karanlık.
Yapmayın tamam, elektrikler geldi. Her şeyi çalıştırın tamam mı? Ada, Ada bak bana. Top sende. Rüzgar. Herkes organize et, işler sende. Evren, Asansörcüyü aradın mı tamirciyi?
Git hadi git organize etmeye çalış.
Yok arayamadım.
Niye aramıyorsun?
Ta ara, arıyorum.
Ben arayın dedim oradakiler niye aramamış şunu?
Ara, hemen gelsin.
Sinirleniyorum ama artık.
Ada, Ada.
Of.
Gel, gel. Gel buraya. Gel. Ada. Müşteriler geldiğinde sunumu senin yapmanı istiyorum tamam mı?
Ben mi?
Evet sen.
Ben yapamam.
Bunu Bora Bey'e söyle. Bora inanmaz. Senin yapamayacağına Bora inanmaz Ada. Ada, ben sana inanıyorum tamam mı? Hadi hallet şu işi. Hadi Ada. Hadi ben sana güveniyorum hadi.
Tamam. Tamam. Allah ben nasıl çıkacağım işin içinden?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.